Nefes kesen bir ağır siklet karşılaşmasına doğru artık ilerliyoruz değerli izleyenler. İranlı Farzin Saleh ve Cemil YILDIRIM karşı karşıya gelecekler. Çok keyifli, çok heyecanlı bir maç bizleri bekliyor. Face to Face'ten görüntüler de ekranlarımızda. Bakalım bu karşılaşmada neler olacak.
Evet değerli spor severler, önce mavi köşede doksan beş kilogram ağırlığında yirmi dokuz yaşında bir doksan boyunda profesyonel kariyerinde dört maç yaptı. Ve hepsini kazandı. İki kez knockout etti rakiplerini. İranlı sporcu Farzin Saleh. Ve kırmızı köşede doksan bir kilogram ağırlığında otuz beş yaşında bir seksen altı boyunda profesyonel kariyerinde yirmi altı maç yapıp yirmi beşini kazandı. Sadece bir kez mağlup oldu. Antrenörlüğünü ve menajerliğini Selahattin Aydın yapıyor. Cemil YILDIRIM Fight Club'dan Mardinli sporcu Cemil YILDIRIM. Müsabakanın ring hakemi Sayın Göksel Kotan yönetiyor maçı.
Karşılaşmamızı Göksel Kotan yönetecek. Değerli izleyenler, Cemil YILDIRIM için tezahüratlar var.
Fighter!
Göksel Kotan sporculara maç öncesi son talimatlarını şimdi verecek. Farzin Saleh, Cemil YILDIRIM mücadelesi ardından da başlayacak.
Selamlaşıyoruz. Shake hand. Evet. No clinch, no elbow. Just one knee in a combination, okay? Tek diz bir kombinasyonda dirsek yok, tutmak yok. Başarılar, ayrılıyoruz.
Evet değerli izleyenler, mücadelemiz artık başlamak üzere ve bu maçta yanımda çok değerli bir konuğum var. Yani bir ağır siklet maçında, hele ki Cemil Yıldırım'ın maçında herhalde daha iyi bir yorumcu bulamazdık diye düşünüyorum. Ee, Glory'de de ülkemizi temsil eden, ülkemizin yetiştirdiği en önemli ağır sikletlerden bir tanesi Cihat Kepenek bizlerle birlikte. Cihat, hoş geldin.
Merhaba İzgecan, hoş bulduk. Çok güzel bir organizasyon.
Cemil YILDIRIM, e, İranlı rakibine karşı neler söyleyeceksin bu maçla ilgili?
Cemil YILDIRIM şu anda e, rakibini tartıyor. Ufaktan e, ataklara başlayacak. Şu anda rakibini tanımaya çalışıyor. Bekliyor.
Yani Cemil YILDIRIM yirmi altı maç, yirmi beş galibiyet. E, Farzin Saleh de dört maç belki profesyonel kariyerinde ama mağlubiyeti yok. Hani bu iki sporcunun toplamda bir mağlubiyeti var kariyerlerinin tamamına baktığımızda.
Bugün birisi ikincisini ekleyecek. Bakalım kim olacak?
Heyecanla bekliyoruz. Cemil YILDIRIM tezahüratları Güngören Spor Kompleksinde.
Biraz daha tartıyor tabii sporcular birbirlerini. Karşılaşmanın ilk dakikası henüz daha geride kalmış değil. Farzin Saleh biraz daha atağa geçmeye çalışan taraf ilk bölümlerde ama bunlar tabii çok etkili darbeler olmadı şimdilik. Tabii bir ağır siklet karşılaşması bu, hatırlatalım. Her an her isabetli darbenin knockout'la sonuçlanma ihtimali var. Low kickler geldi karşılıklı.
Cemil'in biraz daha e, bloklarla karşılık verip rakibini durdurması gerekiyor. Ve başladı yavaştan.
Sol kroşe, sol direk ardından.
Güzel. Çok güzel.
Bir sağ kroşe geldi, biraz ayağa kaydı Farzin Saleh'in. Sol direk Cemil'den yine isabetli.
Cemil Yıldırım'ın ellerini biraz daha yukarıda tutması gerekiyor. Sert bir maç izliyoruz.
Yavaş yavaş üstüne doğru gidiyor. Sert bir maç hakikaten. Cihat Kepenek'in de söylediği gibi.
Evet.
Sol direklerle geldi. Karaciğere güzel bir sağ. Farzin Saleh etkili oldu. Sol kroşe kaçırdı Cemil. Şimdi boşluk vermiş olabilir. Orada iyi kapandı. Bunu değerlendirmek istedi İranlı sporcu. Başarıya ulaşamadı. Son elli saniye ilk roundda. Sol direk. Kafasını geriye doğru itti Cemil'in Farzin Saleh, ardından low kick istediğini alamadı. Bir kez daha low kick. Daha net bir isabet bu sefer. Farzin Saleh'ten karşılık var Cemil Yıldırım'dan.
Evet.
Tekmeler daha fazla devreye giriyor. İlk roundun son bölümünde Farzin Saleh mesafeyi kapattı, içeri doğru girdi ama Cemil çok hasar almadan kendini oradan kurtardı. Sağ kroşe kaçtı Farzin Saleh. Ayak çalışmasıyla oradan uzaklaştı.
Stop.
Low kick tekmeyi yakaladı İranlı sporcu ve hakemden bu konuda bu uyarı var.
Two clinch. No holding. Fight.
Round'un son bölümündeyiz. Sol ardından sağ denemesi Cemil.
Evet.
Eskivlerle kurtuldu Farzin Saleh ve ilk round'un sonuna geliyoruz. Yavaş başladı belki maç ama çok sert bir şekilde devam ediyor. Cihat Kepenek, neler söyleyeceksin?
Çok e, fazla atak görmedik bu roundda. Birisi bekledi, diğeri vurdu. Ama bu ikinci roundda Cemil YILDIRIM da e, güzel ataklar yapacak. Çünkü Cemil Yıldırım'da e, o güç var. Ve köşesinde Selahattin Aydın milli takım antrenörlerimizden güzel tekniklerle Cemil YILDIRIM ikinci roundda ortaya çıkacak.
İşte köşede ekranlarımıza yansıyor değerli izleyenler. Selahattin Aydın ve Cemil YILDIRIM ekranlarımızdalar. Şimdi ikinci roundla birlikte maçın seyri biraz daha değişebilir.
Evet.
Çok ciddi bir taraftar desteği var bu arada Cemil Yıldırım'ın.
Cemil YILDIRIM hem sporcu aynı zamanda da antrenörlük yapıyor ve bu tribündeki arkadaşlar da onun öğrencileri, destekçileri. Güzel bir şey yani bu, bu duygu apayrı bir şey bence. Kendi öğrencilerinin, kendi öğrencilerinin üzerinde önünde dövüşebilmek.
Kesinlikle öyle değil mi? Peki sana onu sorayım aslında. Yani e, bir maça çıktığın zaman seyirci desteği hissederek çıkmakla daha e, tarafsız bir ortama çıkmak arasında nasıl bir fark oluyor bir sporcu gözünden?
Bence bence seyircinin, e, taraftarın güçlüyse sen de güçlüsündür. Çünkü o sana ayrı bir güç verir. Onu kullanabiliyorsan tabii ki.
İkinci rounda başladık. Farzin Saleh, Cemil YILDIRIM karşılaşmasında yine İranlı rounda biraz daha hızlı girme çabasında.
İranlı hızını kullanıyor. Cemil'in kontralarla yakalaması gerekiyor. Biraz daha, evet, çok iyi.
Sol direk. Low kick geldi ardından. Şimdi o fırtınayı biraz dindirdi zaten Cemil YILDIRIM.
Evet.
Maç onun istediği noktaya doğru geliyor yavaş yavaş. Round en azından istediği noktaya doğru geliyor. Gücünü de gösterme çabasında. Bir diz isabeti geldi Cemil'den, ardından hakem Göksel Kotan araya giriyor.
Sürekli yumruk yemek de ister istemez gücünü düşürüyor, kondisyonunu etkiliyor. O yüzden fazla kapamamak gerekiyor ve Cemil YILDIRIM İranlı sporcunun ayağından kesti. Canını acıttı onun. Devamını getirebilir.
Kesinlikle öyle. Çok net bir low kick. Şimdi içeriden devamını getirmek istedi.
Evet.
Yani ringi de çok iyi kesiyor bu arada. Yani kaçacak alan bırakmamaya çalışıyor Farzin Saleh'e Cemil YILDIRIM.
Evet. İranlı sporcu da e, hafifliğini kullanıyor, hızını kullanıyor.
Bu low kickler zaten onun hızını kesmek için yapılan low kickler.
Evet. Ve ayağı toparlamaya başladı şu anda. Sol bacağı.
Karın boşluğunu hedefledi bir kez daha. Karaciğere doğru gelme çabası Farzin Saleh'ten.
Cemil YILDIRIM, evet.
Net bir low kick daha geldi.
Evet.
O yana doğru hareketi zaten şimdiden biraz daha yavaşlamış durumda Farzin Saleh'in.
Kısıtladı. Evet.
Ve karşılaşma devam ettikçe etkisi daha fazla da artacak.
Ce- Evet. Cemil YILDIRIM iki kere daha üst üste low kick vurursa İranlı sporcu bence devam edemeyebilir.
Kafayı hedefledi Cemil. Güzel bir sağ isabeti. Çeneye geldi Farzin Saleh ve Eskiv. Oradan çıkmayı başardı. Cemil Yıldırım'ın baskısı devam ediyor. Aradı istediği darbeyi sollarıyla önce vücudu ardından çeneye doğru başarılı oldu. Bir sol daha kulağa doğru isabetli. Cemil YILDIRIM sıkıştırdı Farzin Saleh'i. Bitirebilecek mi maçı göreceğiz. İranlı sporcu sıkıştı köşeye, bir de low kick ardından.
Çok iyi. Evet.
Ve Cihat Kepenek'in dediği olacak gibi havlu da geldi zaten köşeden.
Cemil YILDIRIM yapması gerekeni yaptı. Hız.
Çok iyi bir baskı kurdu gerçekten.
Evet.
Ve ardından da low kick'le bitirdi.
Kesinlikle.
Bence bence o taraftar desteği Cemil Yıldırım'a güç verdi.
Knockout'la kazanıyor Cemil YILDIRIM.
Öğrencilerin önünde güzel bir galibiyet daha aldı.
Ya ikinci round gerçekten öğrencilerin de çok fazla ders çıkartabileceği bir ikinci round.
Evet.
Hızlı başlayan bir rakip.
Evet.
Önce onun hızını kesti. Ardından low kickler üstünlüğü aldı ele. Kıstırdı rakibini, kaçacak alan bırakmadı.
Evet.
Doğru yumruğu buldu ve bulmasının ardından da bastırdı ve bitirdi.
Ders niteliğinde ikinci bir round oldu bence.
Kesinlikle öyle. Ya ustaca bir performans Cemil Yıldırım'dan.
Evet.
İşte görüntüler de ekranlarımıza yansıyor bu arada.
Cemil, evet. Çok güzel.
Burada yavaş gösterimde Cemil Yıldırım'ı görüyorsunuz. Zaten köşeye sıkıştırdı rakibini ve ardından asla kaçacak yer bırakmadı.
Cemil YILDIRIM yumruklarıyla düşürmek istedi rakibini. Ama rakibi ayağından bıraktı maçı. İranlı sporcuyu da tebrik ederim.
Evet.
Güzel bir ilk round geçirdi.
Evet değerli izleyenler. Resmi sonucu öğreneceğiz mikrofon Tarık Sayın'da.
Evet, değerli spor severler, geleneği bozmadı. R S C kararıyla havlu attırdı rakibine. Müsabakayı kazanan Cemil YILDIRIM.
Cemil YILDIRIM kazanıyor. Değerli izleyenler, kariyerinin yirmi yedinci maçındaki yirmi altıncı galibiyet. Farzin Saleh de namağlup gelmişti buraya ama ilk mağlubiyetini tatmış oldu Cemil Yıldırım'ın ellerinden.
Sayın Mehmet Serkan Boran aramızda mı?
Ödül töreni bir yandan gerçekleşiyor.
Sayın Cebrail Karahan ve Fight Lord Sayın Murat Er organizatörümüzden takdim oluyor plaketini.
Sporcular kupalarını, plaketlerini alıyorlar. Sponsorlar keza yine plaketlerini alıyorlar.
Çok
Gecenin ortaya çıkmasına emeği geçen herkese teşekkürlerimizi tabii ki bu şekilde iletmiş oluyoruz. Ee, Cemil Yıldırım'ın taraftar grubu da öğrencileri de bir kez daha ekranlarımızda. Ee, Cihat Kepenek bizlerle birlikteydi değerli izleyenler. Bu maçta Cihat, çok teşekkürler önce değerli yorumların için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir organizasyon, çok güzel bir atmosfer. Buradan Nusret Öncü hocama da çok teşekkür ederim böyle bir ortamı sağladığı için.
Evet, Cemil çok hızlı, çok hızlı.
Evet, Cemil YILDIRIM konuşacak.
Cemil çok hızlı almak istiyorum düşüncelerini.
Öncelikle bize bu, bu geceyi yaşattığı için Sayın Nusret Hocam ve Hüseyin Doğan Hocama çok teşekkür ediyorum. Ee, menajerim ve antrenörüm Selahattin Hocam ve ekibime çok teşekkür ediyorum. Elita Tur Doğan Hocama çok teşekkür ediyorum. Eğitim hayatım boyunca bana katkısı olan Hasan İpek'e çok teşekkür ediyorum. Herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
Özel bir teşekkür de Seyit Aksu'ya gelsin. İkimizde de emeği var. Alkışlarla uğurluyoruz sporcularımızı.
Evet, Cemil Yıldırım'ın da maç sonrası sözleri bunlardı. Cihat Kepenek, çok teşekkürler. Senin de artık son sözlerini alalım sana veda etmeden önce.
Ee, teşekkür ederim İzgecan abi. Ee, çok güzel bir organizasyondu. Ee, buradan Sevgili abim ve sponsorum Ahmet Nazari'ye kucak dolusu sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Desteklerinden dolayı teşekkür ederim. İnşallah Mayıs ayında çok güzel bir organizasyonda, çok güzel bir maçla karşınızda olacağım. Şimdiden iyi seyirler, iyi akşamlar.
Heyecanla bekliyoruz gerçekten senin de kariyerinin bir sonraki adımını. Cihat Kepenek bizlerle birlikteydi değerli izleyenler ve Öncü Fight Club'da hiç vakit kaybetmeden sıradaki maçımıza doğru geçiyoruz. İraj Moradi ve Recep Bayhan karşı karşıya gelecekler.